Merhaba arkadaşlarım. Rasyonel sayılar test 2. Başlayalım birinci sorudan. İşlemlerinin sonuçlarından biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hemen yapalım. Paydayı 2 ile genişletirsem şöyle 2 artı 1'den 3 bölü 4 elde ederim. Bakın B şıkkı oluyor, eledik. Yine 2 ile genişletirsem 2'den 1 çıktı. 1 bölü 4 elde ederim. O da D şıkkı olur, gitti. Paydalar arkadaşlarım çarparsam 8, payları çarparsam 1, 1 bölü 8 E şıkkı da gitti. 1 bölü 2 ters çevirip çarparsam 4 bölü 1 sadeleşti. 2 yani A şıkkı elde edilir ama C şıkkı hiçbir zaman elde edilemez. Geçtim ikinci soruma. İşleminin sonucu nedir? Arkadaşlarım hemen paydaları eşitleme yapalım. Ve buradan burası 9, mecburen burası 4 ile genişletirim. 9 kere 3 27 bölü 36 elde ederim. 4 kere 8 32 bölü 36 elde ederiz. Geldim buraya. Bunu 8 bunu 3 ile 32 bölü 24. Burası da 27 bölü 24 elde ederim. Topladığım zaman arkadaşlarım, çünkü ortak payda da toplarız. 27 ile 32'yi toplarsam 59 bölü 36. Burası yine 59 bölü 24'tür. Payım arkadaşlarım aynen yazılır. Büyük kesir çizgisinin altındaki ters çevrilip çarpılır. 59'lar gitti. 12'ye bölersem 2, 12'ye bölersem 3, 2 bölü 3 A şıkkı elde edilmedi. Geçtim 3. soruma. Aşağıda bir tam elma, yarım elma, 1 bölü 6 elmanın görseli verilmiştir. Tam elmadan 4 tane, yarım elmadan 5 tane, 1 bölü 6 elmadan 9 tane alan biri aynı miktar elmayı alabilmek için sadece çeyrek elma almak isteseydi kaç tane çeyrek elma alırdı? Şimdi tam elma 1'dir, 4 tane. Hemen yapalım. 1 çarpı 4. Yarım elma 1 bölü 2'dir, çarpı 5 olmalı. Arkadaşlarım 1 bölü 6 elmadan 9 tane, 1 bölü 6 çarpı 9 olmalı. Hemen işlemi yapalım. 4, 5 bölü 2'dir. 3'e bölersem 3, 3'e bölersem 2, 3 bölü 2'dir. Dolayısıyla toplarsam ortak payda da 8 bölü 2'den burası da 4 gelir. 4 artı 4'ten 8 tane ne yapıyor? Tam. Ama bize diyor ki kaç tane çeyrek yapar? Çeyrek nedir? 1 bölü 4. 8'i 1 bölü 4'e bölersem kaç tane çeyrek olduğunu bulurum. Ters çevirip çarparım 4 bölü 1 diye. Dolayısıyla 32 tane çeyrek elde edilir. Geçtim dördüncü soruma. İşleminin sonucu nedir? Paydalar eşitlenir ama sadeleştirme yapsanız daha kolay olur. 16 ile 64'ü sadeleştirir isem 1 bölü 4. 8 ile 32'yi sadeleştirirsem 1 bölü 4. Bunu sadeleştirirsem bu da 1 bölü 4. 2 ile 8'i sadeleştirirsem o da 1 bölü 4. Arkadaşlarım 4 tane 4 çarpı 1 bölü 4'ten sadeleşti. O da 1. A şıkkı elde edilir.
Geçtim 5. soruya. AB şöyle tanımlanıyor. A bölü B artı 1. Eğer turuncu olursa da B bölü A eksi 1. Arkadaşlarım mor, o zaman bu. A'mız bakın baştaki kesir çizgisinin altındaki yani payda hemen ikincisi. O zaman 3 bölü 4 artı 1 şeklinde yazılır şu birincisi. Şöyle parantezi alalım eksi. Geldim. Burada da burası tanımlanıyor. Burası A'sı, burası B'si. İlk önce B'si yazılır. Şöyle parantez içine alayım. Ve buraya da A yazarsam 1 bölü 2 eksi 1 şeklinde olur. Şimdi 4 kere 1 4'tür. 3 ile toplarsam 7 bölü 4'tür. 2 kere 1 2. 1'den 2 çıktı. Eksi 1 bölü 2 elde ederim. Önündeki eksiyle arkadaşlarım artı gelir. Dolayısıyla 7 bölü 4 artı 1 bölü 2 elde edilir. Paydayı 2 ile genişletirsem 7 artı 2'den 9, 9 bölü 4 yani B şıkkı olur. Geçtim 6. soruya. İşleminin sonucu nedir? A çarpı B eksi 1 bölü 2 verilmiş. Hemen A çarpı B artı 1 bölü B şeklindedir. A çarpı B o da artı 1 bölü A şeklindedir. A çarpı B'miz nedir arkadaşım? Eksi 1 bölü 2. Hemen buraya yazalım. Eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2. Arkadaşlarım 2 şunun yanına da artı 1'leri yazmış olalım. 2 kere 1 2. 1 çıktı. 1 bölü 2'dir. Burası neyse burası da aynısı olduğu için burası da 1 bölü 2. Paydaları da çarparsam A çarpı B. A çarpı B'miz de neydi? Eksi 1 bölü 2. Bunlar sadeleşirse eksi 1 kalır. Ama 1 bölü 2'miz de vardı. Eksi 1 bölü 2 o da E şıkkı olmalıdır. Geçtim 7. soruma. 1 bölü x artı 1 bölü 2x artı 1 bölü 3x eşittir 11 bölü 12 ise x kaçtır? Paydaları eşitlenir arkadaşlarım. Hemen 6, 3 ve 2'de. 6 artı 3 artı 2 bölü arkadaşlarım 6x eşittir 11 bölü 12'dir. Burayı topladığım zaman 11, 11'ler gider. 6x 12 eşitse x'im de buradan 2 yani C şıkkı gelmeli. Geçtim 8. soruya. İfadesindeki x kaçtır diyor. Bakın paydaları eşitlemek zor, demek ki sadeleşiyordur. 19 ile 57'yi sadeleştirirsem buradan 1 bölü 3. 23 ile 69'u sadeleştirirsem 1 bölü 3. 29 ile 87'yi sadeleştirirsem 1 bölü 3. X bölü 99 eşittir 2. Şimdi arkadaşlarım burada kaç tane ve paydaları ortak da yapabilirsiniz. Ama 3 tane 1 bölü 3'üm vardır. Artı x bölü 99 eşittir 2 gelmeli. Sadeleşti 1. Buraya eksi 1 diye geçer ise ve 2'den 1 çıktı 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman x'i de 99 A şıkkı elde ederiz.
Geçtik 9. soruya. 1 litre 1000 mililitredir. Elif, Esra ve Emre adındaki 3 kardeş 1 litrelik meyve suyunu verilen oranlarda içmiştir. Emre kaç mililitre meyve suyunu içmiştir? Hemen arkadaşlarım bizde meyve suyunu ne kadar içmiştir diyor. Burası litre. Mililitreye de ne yapabilirsiniz? Çevirebilirsiniz. Neden? Çünkü benden mililitre istediği için. Hemen 1 litre 1000 mililitre. İlk önce 1000'in 1 bölü 4'ünü kim içmiş? Elif. 4 ile 1000 sadeleşirse 250. Hemen yazalım. 1000'in arkadaşlarım 2 bölü 5'ini sadeleştirdik. 200, 2 ile çarparsam 400'ünü de Esra içmiş. 400 artı 200'den 650'dir. 1000'den çıkarırsam 650'yi geriye 350. O da kim içer? Emre, yani E şıkkı elde edilir. Geçtim 10. soruma. Bir cep telefonunun hesap makinesi uygulamasında telefon ekranı, tuşlar ve işlemlerin yapacağı alan olmak üzere iki eş parçaya ayrılıyor. Diyor ki tuşlar eşit büyüklüktedir. Buna göre tüm rakamlar ekranın kaçta kaçını kaplamaktadır. Şimdi arkadaşlarım hemen yapalım. Burada mesela 1, 2, 3, 4. Burada da 4, burada da 4, burada da 4, burada da 4. Yani arkadaşlarım burada 5 tane sıra vardır. Her sırada 4 tane tuş olduğuna göre atıyorum ben bunun alanına A, A şöyle diye der isem burası 20A olmuş olur 4 kere 5'ten. Aynı alanı kapladığına göre burası 20A'dır. Dolayısıyla toplam telefon 40A'dır. Tüm rakamlar ekranın kaçta kaçını? Benim rakamlarım 0'dan 9'a kadar 10 tane rakam olduğuna göre her biri A ise 10A gelir. Sadeleştiği zaman da 1 bölü 4 A şıkkı elde edilir. Geçtim 11. soruma. Aynı semboller aynı tam sayıyı göstermek üzere üçgen ve karelerin yan yana olması bunların toplamının anlamına geldiğini gösteren bir şöyle görüntü var. Yukarıdaki kesir sabit kesire karşılık geldiğine göre artı kısmına nedir? Sabit kesir arkadaşlarım hemen oranları nedir? Aynı gelmeli. Şimdi mesela burada ne kadar var? Hemen değer verebilirsiniz. İstediğiniz değeri verirseniz ne yapmaz? Sonuç değişmez. Şimdi buraya arkadaşlarım oran 2 tane gelmiş. Buraya kaç tane gelmiş? 3. O zaman şimdi buraya kaç tane gelmiş? 4. Buraya da x tane gelsin. 2 bölü 3 oran değişmeyecek. 4 bölü x olmalı. Sadeleştirdik 2. 3 kere 2'den de x'im 6. Yani buraya 6 tane sarı gelmeli ki oran ne yapmasın? Değişmesin.
Geçtim 12. soruya. A ile X arasındaki bağıntı nedir? Hemen yapalım. Artı 1 karşı tarafa eksi 1 diye geçerse şöyle silelim. Ve buradan 2'den 1 çıktı, 1 elde edilir. A çarpı C artı B bölü C şeklindedir. Burada da X çarpı C artı B bölü C, o da 1'dir. Ters çevirip çarpar isem AC artı B bölü C, C bölü XC artı B eşittir 1'dir. C'ler gitti. O zaman AC artı B, XC artı B'dir. B'ler de giderse AC eşittir XC gelmelidir. Burada arkadaşlarım C paydada olduğu için 0 olamayacağı için sadeleşir. A da X'e eşittir. O da A şıkkı gelmeli.